Her insan bir mıknatıstır. Bulunduğu bilinç cetveline, bulunduğu enerji cetvelindeki yerine göre, evrenin algoritmasını işleterek oluşturduğu değere göre, sahip olduğu üç D'ye göre, düşünce, duygu, davranış, sahip olduğu E F T'ye göre enerji, frekans, titreşim bir mıknatıstır. Neyseniz onu çekersiniz. O halde hayatınıza giren insanları, şimdi şu an siz, ben, herkes yaşadığımız olay ve durumları, mesela bugün yaşadığımız olay durumları ya da yarın yaşayacağımız olay durumları, hayattaki sonuçları değiştirmek istiyorsak enerji frekansımızı değiştirmeliyiz her şeyden önce. Çünkü artık biliyoruz enerji frekansı içinde bilgi barındırır. O halde sürekli aynı sonuçları almamızın sebebi, hani bazı insanlar der ya, ne yaparsan yapayım değişemiyorum. Dünü bugüne taşıyorum, dünkü gibi yaşıyorum. Neden? Aynı düşüncede ve aynı duyguda olmanız, aynı enerji frekansını yaymanızdan dolayıdır. Ama siz düşüncelerinizde, duygularınızda, enerji frekansınızda değişirseniz sonuçlarınızı da değiştirirsiniz.